Ben Kron Bisiklet'ten Seyfettin Beker, Ankara'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş model Kron Bobcat erkek çocuk bisikleti modelini ve de Kron Hydra kız çocuk bisikleti modellerini inceleyeceğiz. Arkamda farklı renkleriyle beraber duruyorlar. on altı jant ve yirmi jant olmak üzere iki farklı bedene sahip bisikletlerimiz. Gelin yakından birlikte inceleyelim. Evet, bisikletlerimiz şu an karşıda. Gelin yakından inceleyelim bisikletleri. Hemen en başta yirmi jant siyah yeşil rengimiz. Hemen yanında kız bisikleti modelimiz olarak Hydra var. Bu pembe rengimiz. Bu da on altı jant erkek çocuk bisikleti Bobcat modelimiz. Bu da siyah turuncu rengimiz. Bisikletlerimizin kadro yapılarına baktığımız zaman düşük kadro tasarımı sayesinde hem kız çocukları hem de erkek çocukları bu bisikletlere rahatça inip binebiliyor ve de bu da tabii ki kullanım kolaylığı sağlıyor. Fren sistemine baktığımız zaman bizi V fren sistemi karşılıyor. Papuçlu bir sistem, gayet bastığı zaman yumuşak bir şekilde basıp rahat bir şekilde bisikletleri durdurabiliyor kullanan kişiler. Ya V fren konusunda şu önemli tabii ki, kurulumunu güzel yapmak gerekiyor. Eğer bastığınız zaman böyle yumuşak bir frenleme, kolay bir frenleme yapmak istiyorsanız bunun kurulumunu yapan servisin güzel bir şekilde frenlerini ayarlaması gerekiyor ki kullanıcılar da frene bastığı zaman yumuşak şekilde bassın ve de güzelce frenleme yapsın. Ondan dolayı kesinlikle kurdurup teslim almanızı tavsiye ederim. Bisikletlerin denge tekerlekleri gayet geniş ve de yumuşak malzemeden yaptıkları için gayet kaliteli denge tekerlekleri kullanılmış. Bisiklet sağa sola yatma yapmıyor. Ön taraftaki çantaya baktığımız zaman bu çantalar istenilirse sökülüp omuz çantası olabiliyor. İçinde de hemen şu şekilde kayışları var aslında, göstereyim. Omuz çantası olabiliyorlar ve komple bu çantayı isterseniz sökebilirsiniz. Gidonumuzun alçaklık yükseklik ayarını yapabiliyoruz ve de bu gidonu istersek daha öne de çekebiliyoruz, geriye de çekebiliyoruz. Onun ayarını da buradaki altı alyan sayesinde kolayca yapabiliyorsunuz. Çantayı söktüğümüz zaman daha rahat ulaşabiliyoruz o vidaya. Selemizin yükseklik alçaklık ayarını buradaki mandaldan yapıyoruz. Pedallarımız hemen burada. Kız bisikletinde böyle beyaz pedallar kullanılmış. Turuncu bisikletimizde hemen kadro rengiyle aynı turuncu pedalları var. Yeşil bisikletimizde de hemen bu tarz yeşil pedallar kullanılmış. Kız bisikleti Hydra modelinde aynı zamanda morlu bir rengimiz de var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bisikletimizin yeşil rengi, turuncu rengi var. Bir de burada kutunun içerisinde bir farklı renk daha göstereyim. Böyle kırmızı, mavi rengimiz de var. Bu da çok güzel bir renk. Bunu da tercih edebilirsiniz. Yani birden fazla renk seçeneği var bisikletlerimizin. Lastik yapılarına baktığımız zaman parkta, bahçede kullanmaya uygun lastik yapısı tercih edilmiş. Bu lastikler gereksiz yere sürtünme yapmıyor ve de isterseniz kötü yolda, isterseniz asfaltta, isterseniz parkta, bahçede kullanmaya uygun lastikler. Bunlar yirmi çapındaki bisikletler. Şöyle göstereyim.
Bu da on altı jant. Yani on altı jantla yirmi jant arasında böyle bir fark bulunuyor. Bisikletlerimizin özellikleri bu şekilde. Burada hemen bir zincir muhafazamız var. Çocukların paçalarını kapmamaları için, yani pantolon paçası gibi şeyler kapılmasın diye buraya güzel bir zincir muhafazası yapmışlar. Güzel düşünmüşler. Çamurluklarımız var. Bisikleti daha havalı gösteriyor gördüğünüz gibi. Çok güzel düşünmüşler. Bisikletlerin tasarımları çok güzel. Kullanımları da çok kolay. Eğer sipariş vermek isterseniz ekrana bırakmış olduğum telefon numaraları üzerinden bizimle iletişim kurabilirsiniz. Herkese keyifli sürüşler, iyi günler dilerim.